Evet efendim, Önce Sağlık programı devam ediyor. Programımızın bu bölümde değerli hekimimiz, Türkiye'nin e, çok yakından tanıdığı, hakikaten kendisi rekorları imza atan, diğer hekimlerimiz kadar en az başarılı bir hekimimiz e, stüdyomuzda Doktor Faruk Öncel, kendisiyle biliyorsunuz e, her hafta konuşuyoruz. Güzel bilgilerinden yararlanıyoruz, deneyimlerinden yararlanıyoruz. Bugün de özellikle Ramazan ayı olması hasebiyle, bu haftanın da ona denk gelmesi hasebiyle özellikle Ramazan ağırlıklı konuşacağız. Ramazan'da beslenme nasıl olur, kilo kontrolü nasıl olur, bunları konuşacağız. Lütfen dikkatle bizi izleyin derim ben. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Çok şükür hamdolsun. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ben de bu arada.
Hepimize, bütün izleyicilerimize hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin, amin. Vallahi hocam oruç oruç geliyorsunuz, nefes tüketiyorsunuz. Eksik olmayın. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi siz de Ramazan'ı bizzat yaşayan bir hekim olarak bu süreci, çünkü yaz aylarına denk geldiği için maalesef günler son derece uzun, on altı saat insanlar boş mideyle geziyorlar.
Evet.
Nasıl bir sistemimizin olması lazım? Burada sağlığımızı nasıl korumalıyız? Nasıl, e, neler önerirsiniz? Neler yapmalıyız?
Tabii eh, normal sağlıklı olan bir insanın e, bu sıcak aylarda oruç tutması e, gerçekten normal. Allah sabır veriyor zaten. E, ve vücudumuz o kadar çok abur cubur almak ve o kadar çok farklı ve e, düzensiz e, gıdalarla karşılaşmaktan yorulmuş ki e, hiç olmazsa bu bir ay onlar için, o vücut için çok daha dinlenme, çok daha rahat etme e, ayı oluyor. E, ancak bir taraftan da stoklardan erime e, imkanı bulabiliyor. Ancak bu stoklar fazlaysa, eğer stoklar vücudu e, rahatsız etme derecesindeyse bir bakıyorsunuz çok daha bir iyileşme meydana geliyor. E, çünkü o stoklar erimiş oluyor, yağ stokları. Bazı e, hasta insanlarda ise bu stoklar eridiği zaman bir sarsıntı meydana getirebiliyor. İşte o sarsıntının olmaması için tedbirli olmak gerekiyor. Bunlar kimler? Daha çok e, şeker hastaları, daha çok tansiyon hastaları, daha çok nekahat döneminde olan, yani böyle bir hastalıktan yeni kalkmış veyahut da e, hastalığa yeni e, girmiş, hastalanmaya eğilimli olan vücutlarda e, oruç bazen vücudu sarsabiliyor. İşte o zaman dikkatli olmak gerekiyor, tedbirli olmak gerekiyor ve ona göre de hareket etmek gerekiyor. Zaten Allah e, Kur'an-ı Kerim'de e, bu açıklamalarda bulunuyor. Diyor ki e, siz e, illa da yani e, rahatsız olduğunuz zaman oruç tutmak zorunda değilsiniz. Oruç tutulmayacak yerler de var. Yani e, siz onu günah sayılmayacak, oruç tutulmaması gereken yerlerde var. Sonra onların bedelini e, ya e, işte bir e, şey kadar, e, fitre kadar e, ödeme yaparsınız ya fakiri doyurursunuz veyahut da e, işte e, karşılığında siz de orucunuzu telafi eder tutarsınız. Tabii bunlar e, affa uğrayan e, kısımlar, kasıtlı olmayan, yani hastalıktan dolayı olan şeyler. Ancak e, masumane olan e, durumlar.
Durumlar.
E, onun için biz masum olan, hasta olan insanların e, oruçluyken, oruç tutmak için e, tedbir almaları hesabıyla mesela akupunktur yapabiliyoruz. Yaptığımız akupunkturla tedbir alabiliyoruz. O tedbirlerden noktaların bazılarının işte tansiyonu regüle etme, çok düşüyorsa onu düzeltebilme, çok yükseliyorsa onu düzeltebilme veya şeker hastalığını işte şekeri regüle etme, şekerin düşmesi ve yükselmesini regüle etme noktalarını kullandığımız zaman kişi e, o hastalıktan dolayı orucunu tutamıyorsa rahat tutabilir hale gelebiliyor.
Hı hı.
Yani ibadetine destek olmuş oluyoruz. Bu yönüyle tıp e, işte insanın inancına da destek olmuş oluyor. E, öbür taraftan başka bir e, şey de diyelim ki vücudu e, susamaya veyahut da aç kalmaya dayanamıyor. Sinir sistemi bozuluyor veyahut da insanlara öfkeli davranabiliyor veyahut da tepki gösterebiliyor. İşte bu insanlara da yine öfkesini rahatlatıcı endorfin salgısını salgılatmak, dışarıdan yapılan uyarılarla bu e, vücudun e, bu tür e, enzim ve hormonlarının salgılanmasıyla vücudun daha rahat e, ibadetini yapabilme. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir bel ağrısından dolayı kişi eğilip namazını kılamıyorken siz bel ağrısını nasıl tedavi ediyorsanız ve o daha rahat e, eğilip kalkarak vücudunu e, ibadetini yapabiliyorsa, e, daha kolaylaştırmışsanız aynı şekilde orucu da tutabilmesi için e, daha çok acıkmadan veya acıkmanın getirmiş olduğu tükenme noktasına gelmeden veya susama noktasında tükenme noktasına gelmeden e, o kişinin rahat ibadetini yapabilmesini sağlama imkanı var. Çünkü biliyorsunuz biz iştah kesiyoruz.
Evet, önemli değil mi?
Biliyorsunuz biz evet e, insanların susamasını önleyebiliyoruz ve sıcakta insanların tahammül sınırını arttırabilecek E, bazı hormonların salınmasını, insanların mutlu olmasını sağlayıcı noktaları takabiliyoruz. Şimdi bu noktaları uyardığımız zaman vücutta daha çok endorfin dediğimiz ve e, ona benzer hormonların, mutluluk verici hormonların salgılanmasıyla daha keyifli olunabiliyor. İşte daha rahat olunabiliyor, daha tahammüllü olunabiliyor. İşte e, bizim sabırlı olmamız zaten e, bu ayda e, çok önemli. E, yoksa e, Allah bizim aç kalmamıza ihtiyaç duymuyor veyahut da öyle bir ihtiyacı yok.
Tabii.
Kullarının aç kalması ona çok fazla bir fayda vermiyor. Öyle bir şeyi yok zaten. Bizim kendi kendimizi ölçmemiz için e, bu ayda, yani biz ne kadar fakirin halinden anlayabiliyoruz, hastanın halinden anlayabiliyoruz, düşkünün, yoksulun halinden anlayabiliyoruz. Bunun için aynı zamanda vücudumuzu ne kadar terbiye edebiliyoruz, ne kadar dayanabiliyoruz, vücudumuz ne kadar böyle bir şeyle karşılaşırsa biz dayanıklı olabiliriz. Bunu ölçmek ve bunda bir de detoks gibi bir nevi vücudun temizlenme ayıdır. Aynen ruhun temizlenmesi gibi bedenin de temizlenmesi e, sağlanıyor bu ayda. Hem ruhen hem bedenen temizlikle de, ve arınmayla e, işte insanların İslami e, çizgide yaşamın sosyal yaşamada güzel bir şekilde yansımasını sağlamış oluyor. Düşünün, eğer herkes gerçek İslam'ı yaşayacak olsa o kadar huzurlu ve mutlu bir yaşam olacak ki bunu ancak e, çevremizdeki bazı e, böyle olgun yaştaki insanlarda görebiliyoruz. Veyahut da işte hacca gittiğimiz zaman veyahut da ömre yaptığımız zaman oradaki insanların birbirlerine davranışlarını gördüğümüz zaman aa diyoruz, ya yaşam hep böyle olsa, herkes bu şekilde devam etse, evet keşke öyle olsa, keşke herkes İslamca, keşke herkes insanca yaşasa ve e, İslami ahlak ve terbiyeyi de sosyal yaşamımıza eğer dönüştürebilsek eğitimimizde e, ve e, düzenimizde ve yaşam tarzımızda bunu her gün görebilsek çok daha birbirimizle huzurlu, mutlu ve kesinlikle kavgacı olmayan ve e, birbirine katakulli yapmayan, birbirini aldatmayan insanların yaşadığı bir ortamı sağlamış oluruz ki e, inşallah o günde bir gün gelir.
İnşallah.
Yani bu e, huzurlu ve mutlu yaşam, insanlığın huzuru ve mutluluğu için böyle bir yaşam özlenen bir yaşam.
Kesinlikle. Şimdi Ramazan ayında bu günlerde kişileri zorlayıcı bir başka faktör de, herkesi değil tabii kullananları, sigara.
Evet.
Dolayısıyla akupunktur desteğini sigarada da kullanabiliyor muyuz?
Mükemmel bir şekilde.
Biz zaten mesela iftardan sonra sahura kadar olan bölüm zaman <laughs> diliminde yapacağımız bir uygulamayla çok daha başarılı, e, oranımız daha yükselmiştir. Nasıl? E, diyelim ki iftardan sonra sigara içecek insan, değil mi? İçmeyip bize başvuruda bulunmuş olsa o arada biz kendisinin sigarasını yakıp kendisine verdiğimizden önce uygulamamızı başlatırsak ve o sigarasını da yakıp kendisine verirsek asla sigarayı içemez. Boğulur hale gelir sanki. O, o nasıl grip ol, evet, iğrenç bir tat ve o iğrenç koku ve o iğrenç e, ağızdaki e, metalik e, kalıcı bir e, şey, tat e, onu rahatsız eder.
İstemiyor yani. Kötü mü geliyor yani?
Bunu e, yaptığımız uygulamalarda e, Ramazan dışındaki zaman diliminde de e, uygulamalarımızda zaten biz muayene ederiz. Muayene ettikten sonra yani kulaktan check-up yaparız. Sonra vücudun e, hangi noktalarına uyarıcılar takılacaksa kulaktan o noktaları uyarırız ve vücudun kendi nikotinini e, salgılamasını e, uyarırız. Böylece vücudun kendi nikotinini salgılamasıyla dışarıdan gelen nikotin çok daha fazla bir nikotin hücumu e, sağlamış olur ki vücut ona karşı tepki gösterir ve iğrenme ile tepki gösterir.
Peki hocam, burada e, zamanımız çok azaldı. Onun için şunu sormak istiyorum. Akupunktur orucu bozar mı?
Akupunktur kesinlikle orucu bozmaz. Çünkü kimyasal bir madde vücuda zerk edilmiyor ve ondan dolayı vücuda batmıyor dahi bizim yaptığımız uygulamayla. Abdesti dahi bozmaz. Ee, ama o raptiyeler abdesti bozar.
Hı hı.
Çünkü e, raptiye takılmışsa kulağa e, onlar abdesti bozar. Çünkü yabancı madde e, bir metal içeri giriyor, e, cildi bozuyor. E, ondan dolayı bir sıvı çıkabiliyor oradan. E, onun için bizim kullanmış olduğumuz tohum materyali kesinlikle ne abdesti bozuyor ne orucu bozuyor, hem de kullanımıyla insanlara e, daha e, ibadetini kolaylaştırmış oluyoruz.
Rahat, kolaylaştırıyor.
E, ne diyor? E, Rabbi yesir ve la ta'asir Rabbi temmim bil hayr. Ne demek? E, zorlaştırmayın, kolaylaştırın.
Zorlaştırmayın, kolay,
Kolaylıkta hayır ve bereket vardır.
hayır vardır.
Biz kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah e, insanlığa faydalı oluruz. Bu vesileyle de e, insanlar daha sağlıklı ve huzurlu, mutlu olurlar.
Çok sağ olun. Evet, bu bu e, ayda da e, çok hakikaten tam dini vecibelerine uygun ruhen temizlenerek de geçirmiş olurlar.
Hem de zayıflamanın en fırsat olduğu bir ay aslında. Fakat bir de şişmanlamanın da yaşandığı bir ay. Eğer bize gelip bu uygulamayı bizim e, uygulamamızdan nasibini alan insanlar e, diyelim ki sekiz kilo kilo verdiler bir ayda veya on kilo kilo verdiler.
Halbuki o insanlar ya sekiz on kilo kilo alacaklardı o ayda, bu Ramazan ayında vermiş oluyor.
Vermiş oluyorlar yani.
İki kat daha zayıflamış oluyorlar.
Hocam
Çünkü herkes kilo alacak yerde zayıflamış oluyor.
zayıflamış oluyor. Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim efendim.
Bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için.
Rica ederim.
İnşallah önümüzdeki haftalarda da vakit bulursanız sizin bilgilerinizden feyz almak isteriz.
İnşallah. Bu ara Nuh, Nuh Hazreti Nuh'un gemisiyle ilgili yer Şanlıurfa'daki Cudi şehrini tanıtıyoruz. Ondan dolayı çok yoğun bir tempo içindeyiz.
İnşallah vakit bulursanız gelecek hafta onu da konuşuruz. Çok çok sağ olun hocam.
İnşallah. Saygılar, hoşça kalın.
Sağ olun. Evet efendim şimdi.